YouTube beni çok yoruyor. Kendi kendime kafelerde konuşmamak için genelde bir şey çekmiyorum ama bunu anlatmam gerekiyordu. Evden çıktım, bankaya gittim. Bankadan banka kartı istedim. Üniversite hani açılmasına yaklaştıkça dedim bu iş ciddiye biniyor. Bir banka kartı alayım. Ondan sonra bu kafeye geldim. İnsan geçiyor bir dakika. Benim için en azından bu kafenin yeri çok büyük. Ben 10. sınıfın başından 11. sınıfın yarısına kadar hep bu kafede ders çalıştım ve cumartesi günü buraya geliyordum. Böyle ağır bir çantayla tüm derslerimi içine tıkıştırıyordum. Burada oturup hepsini açıyordum. Programı bitesiye kadar burada kalıyordum. Hani gece 11'de çıktığımda oldu buradan. Böyle saat 7 gibi 6 gibi çıktığımda oldu. Ama genel olarak burada çalışıyordum. Bundan sonra başka bir kafeye geçtim. Oradan sonra başka bir kafeye geçtim. Ama genel olarak... Neyse, sesimi duyuyorsunuzdur. Duymuyorsanız da hayırlısı. Genel olarak bu kafede çalışıyordum. Dedim madem üniversite için bir daha ders çalışacağım da bir şeyleri hatırlayacağım. Dedim bu kafeye geleyim. <laughs> Benim için en azından yeri büyük olan bu kafeyi en azından son bir kez daha ziyaret etmiş olayım. Zaten üniversiteye gidiyoruz birkaç hafta sonra. Belki diğer kafelere de giderim bu hafta. Öyle bir planım var. Hani ders çalıştığım tüm kafelere gideyim bir. Son bir kez yad edeyim. Hani beni mezun etti bu kafeler çünkü. Şimdi saat 3'e geliyor. İngilizce dersim var daha doğrusu. İngilizce dersimde konuştuktan sonra hocamla ders çalışmaya başlayacağım. Ne çalışacağımı da bilmiyorum ama anatomiyle başlarım diye düşünüyorum. Çok konuştum. İnsanlar bakacak şimdi şey yapıyorum. Zaten içerisi boş. İçerisi boş olduğu için içeriye oturdum. Her yer zaten açık yani gördüğünüz üzere. Ama yine de dışarısı kalabalık olmasın dedim. Öyle. Şu an gidip dersime şey yapıyorum. İngilizce konuşmam gerekiyor.
Salı gününden günaydın. Aslında böyle bir günaydın planlamıyordum. Evde öylesine oyalanıyordum derken annem acilen bir şey getirmem gerektiğini söyledi ve ben koşarak hazırlandım. Şu an hazır bile değilim. Dedim ki aman yolda hazırlanırım. Her şeyi çantama attığımı umuyorum sadece. Aynı zamanda bugün pasaport çıkartsam mı diye düşünüyordum. Pasaportu yenilesem mi? Eğer öyle bir imkanım olursa bir yandan da pasaport yenileyeceğiz ve ders çalışacağız. Evet, kamburum çıkacak. Akşamlar niye bilimlerde çok açık. Bu çantayı taşırsam hariç tabii Helen. Hemen çıkıyorum. Alev alıyor. Bence güneşte beklememeliyim. Gölgeye geçmeliyim. Çöpün kenarında ama gölge. Yeah. Okay. Oh, thank you too. Şimdi dersim bitti ama telefonumu şarja koydum. Telefonum çünkü ölüyordu yani. O yüzden hatta bilgisayarla konuştum. Şöyle yapalım. Bence çok güzel oldu. Neyse, arkadan gelen ışığı boş veriyoruz. Dersim bitti. Şu an saat 3.30. Yani 3.21. Ve telefonum şarjda. Pasaport işinden vazgeçtim bu arada. Şimdi yani yenilemeye aciliyet yok kesinlikle. O zaman niye şimdi yenileyim? Galiba şimdi ders çalışacağım. Ama nerede çalışacağımı bilmiyorum şu an. Çünkü hani biraz üşenme durumundayım. Birkaç telefon sonra neler olması gerektiğine karar vereceğim. Şimdilik bir gidip telefon etme işlemlerine başlayayım. Eğer bir şey yoksa ders çalışacağım. O yüzden ders çalışırken sizinle görüşürüz diyorum. Şimdi herkese tekrardan merhaba. Gecenin Allah bilir şu an saat 12'si gibi görünüyor. Ben Şöyle 10. sınıf mı 11. sınıf mı hatırlamıyorum artık. Hani böyle galiba 11. sınıf ve 12. Onun ortası diyelim. Neyse o zamandan beri olan tüm kimya notlarım, kimya özel ders notlarımın olduğu kocaman destemi aldım. Bu deste içerisinde hani zaten malum gideceğiz üniversitelerimize. Dedim hani hocalarıma ben hocam teşekkür ederim hediyesi götürmedim. Çünkü Covid dönemi girdi. Hocalarla zaten görüşemedik ki birçoğu da kendisini korumaya da almıştı. Bu hediyeyi kendim düşünmüştüm. Düşündüğüm için de boş bir zamanımda kenarlarına hediyemi kıvırmıştım. Kenarlarını kullanacağım şeyi. Hocama hazırlayacağım hediye de önceki notlarımız olacak. Yani hocanın o kadar sene içerisinde yazdığı notlar olacak. Şimdi bunları kesip biçme içine giriyorum. Çok kesmeyeceğim tabii ki de. Çünkü kullanılabilir olsun istiyorum. Ve kesme biçme işine giriyorum. Bugün devamını yapar mıyım emin değilim. Büyük bir ihtimalle yapmam. Ama yine de en azından öylesine bir yazım olarak da yazımı da planlamak istiyorum. Şimdilik şunu baştan sona deyip şimdiden arkaya müzik açıp işe başlıyorum. Saat 1 oldu ama ben bitirdim. Yani bir daha gazları falan okuyacak enerjim yoktu. Yani hayatımda o kadar çok gazlar konusunu okudum ki bir daha dedim boş ver. <laughs> Orayı atladım birazcık ama almam gerekenleri aldım. Şimdi ben bu elimdeki kelimelerle bir şey yazmak istiyorum. Ne yazacağım ben de bilmiyorum ama bir şey yazmam gerekiyor. Bazı kelimelerden birkaç tane var. Bazıları direkt kimya konusu. 3 taneymiş ha. Kimya konusu olanlar daha zor olacak. Bu üçünü nasıl kullanacağım bilmiyorum deyip ben yazıya geçeyim. Ben birazcık bir şeyler karalayayım. Hiç olmadı. En azından elimde bir böyle taslak olmuş olur. Bir yazayım. Yazarken eğer güzelce akışmaya başlarsa yazılar kenara sizi de koyarım. Birlikte yazarız. Ama akışmazsa bayağı zorlanacak gibiyim. O yüzden şimdilik görüşürüz diyorum. Ama şimdiden iyi geceler diliyorum herkese. Tatlı rüyalar.
Galiba normal saatlerde bir şey yapamama durumum var. Şu an saat 1 ve ben hani yoruldum aslında, şu an böyle uyusam uyurum modundayım. Ama dün bir şey yapayım dedim ama hiçbir şey yapmadan uyudum. O yüzden hani bu hediyeyi benim bu hafta içerisinde bitirmem lazım. Bir şeyleri böyle son dakikaya bırakmak istemiyorum. Aslında normalde bu hafta demiştim ki birazcık da toplanmaya başlarım. Bir de baktım ki daha çok var hani gitmeme. Yani eğer hepsini toplarsam ne yapacağım? Ortada valizle birlikte bekleyecek miyim? O yüzden o toplama işini erteliyorum gibi görünüyor en azından şimdilik. Bu arada videoda söylemiştim bir iki hafta önceki videoda galiba. Göz doktoruna gitmem lazım diye. Yarın için göz doktoru randevusu aldım saat 15.15'e ve ben bunu 15.20'de İngilizce dersimin bittiğini unutarak aldım. Umarım bir şey olmaz, hani arada bir şekilde denk getirtmeye çalışacağım. Normalde bunu idare ediyordum. Hani okulda falan da böyle hani tahtada bir şey göremezsem soruyordum burada ne yazıyor diye. Ama şimdi amfide bir şeyler daha zor olabilir. Hani geç kalırsam, en arkaya geçersem hiçbir şey göremem. Dedim ki en azından hani aktif olarak bir gözlük takmasam da bir gözlüğüm olsun. Genel olarak bir görememe problemim yok. Böyle göz altları falan filan görünebiliyor ama iş yazıya gelince bazen sadece böyle karalama gibi oluyor. Onun önüne geçmek için yarın işte göz doktoruna görüneceğim. O sırada da bir şeyler çekmeye çalışırım. Çok merak ediyorum gözüm ne çıkacak. Çünkü bundan önceki gittiğimde böyle çok düşük bir şey çıktığı için göz doktoru hani buna gözlük vermeme gerek yok deyip buruşturup atmıştı kağıdı. Ama bu sefer öyle çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü üzerinden dediğim gibi bir Covid dönemi geçti. Her zaman bilgisayar önünde, tablet önünde, telefonla birlikte olunca kesin gözüm daha da bozulmuştur. Anatomide bugün geriye az bir konum kaldı aslında. Kalp kaldı genel olarak bakacak olursak. Bizim o bir aralar anlatmışımdır kesin. Anatomide direkt ilk haftada, yani 1,5 hafta falan vermişlerdi. 10 tane video vardı izlediğimiz, böyle tüm vücudu bir anda anlattıkları. O derslerin şeyi kaldı, konusu kaldı. Bir de işte vertebralar kaldı. Onun dışında her şeyi tekrar ettim. Ama anatomiden şu an sıkıldım ve kalp gerçekten böyle çok sevdiğim anatomi açısından bir şey değil. Diyorum ki acaba o ilk dersimizdeki 10 videonun konusuna bakıp Fizyolojiye mi geçsem? En azından şu okul başlamadan önce bir dönmek istiyorum. Çünkü bizim bu derslerimiz aynı şekilde ikinci sınıfta da var. İkinci sınıfa bir şekilde hazır gideyim. Hani hocalara anlatırken bu neydi acaba modunda olmaktansa aa evet doğru böyle bir şey vardı demek daha iç açıcı geliyor bana. Sabah bayağı yani oyalandım. <laughs> Size şimdi günaydın demeyi çok isterdim ama galiba diyemeyeceğim. Gidiyorum biliyorsunuz, dün bahsetmiştim. Göz doktoruna. Belki bugün şey alırız, gözlük alırız diye düşündüm. Birazcık geç kaldım bunlar için. O yüzden şimdi bunun acısını çıkartacak gibi görünüyor. Gözlük alacağımdan çok emindim. Ama yine olmadı. Gözümün bir tanesinde şey varmış. Sağ 0.25'miş miyopum. Ama solda hiçbir şey olmadığı için dedi şimdilik gerek yok. O yüzden gözlüksüz bir şekilde yoluma devam edeceğim. Demiştim hani amfide göremezsem, derse geç kalırsam, bir şey olursa da görme sıkıntısı yaşarsam dedi Şubat tatilinde bir daha gel. Ama şu an veremem gözlük dedi. 0.25'te şu an yine aynı hiçbir şekilde gözlük almadan geri dönüyoruz. Hayırlısı bakalım.